Birisi yerel kanalımız. Yerel Antalya ve civarına yayın yapıyor. Ulusal Türkiye'nin dışında Avrupa ülkelerinde yayın yapıyor. Hepsi buradan yürüyor. Akdeniz TV ulusal olan, ART yerel olan. İkisine birden şu anda yayın veriyoruz. Bakın birisi ART sağ taraftaki, bu taraftaki Akdeniz TV. Evet, televizyonculuk çok keyifli bir şey. Gerçekten çok keyifli bir iş fakat çok emek istiyor. Çok sabır istiyor. Sosyal hayatınızın hemen hemen artık olmaması gerekiyor televizyoncu olmanız için.
Televizyoncunun teknik yanıyla ilgili ne gibi branşlar var? Teknik yanı.
Montaj olabilir, kamera olabilir, kamera arkası yani çekimler olabilir. Mesela canlı yayın aracımız şu an burada değil. Çekime gittiler. Okullar yarışıyor diye bir programımız var bizim. Onun çekimi için gitmişlerdi. Montaj bilmeleri gerekiyor. Kamera kullanmayı bilmeleri gerekiyor. Reji odasının bütün aletleri kullanılmayı bilmesi gerekiyor. Aslında bir televizyoncunun gerçekten bunların hepsinden az biraz olsun anlaması gerekiyor.
Az biraz. Evet.
Yani işin mutfağında yetişmesi şart.
Mutlaka, mutlaka. Bize üniversiteden geliyor stajyer arkadaşlarımız.
Sonra.
Kamera odasında beraber çalışıyorlar, çekimlere çıkıyorlar, programlara çıkarıyoruz.
Peki bir haber programcısı olmak için ne yapmaları lazım?
Çok okumanız gerekiyor, bu bir. Diksiyonunuzun çok düzgün olması gerekiyor, bu da iki. Yani bunlar çok önemli şey haber okumaları için.
Her şeyin başı okumak.
Güncel olayları çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Eğer yaşadığınız yerden ya da yaşadığınız ülkeden haberiniz yoksa zaten iyi bir haberci olmanız mümkün değil. Onları sormayın.
Öncesi ama meraklı olmaları gerekiyor, değil mi? Araştırıcı, sorgulayıcı.
Zaten merak olmadan, istek olmadan hiçbir şey yapamazlar ki. Hiçbir şey. Başarmak için önce çok istemeniz gerekiyor her konuda. Sadece bu işle ilgili değil ki. Okul için de öyle. Başarmak için ne yapmanız gerekiyor? Çok çalışmanız gerekiyor bence.